Çocuk kilidi istediğiniz zaman üç saniye basılı tuttuğunuz zaman yeni çamaşır makinemiz sekiz kilo ve bin devir olarak on beş program özellikli ve beyaz renkte de üretimi olan bir üründür. Konfor ve güvenlik olarak baktığımızda dinamik rezistans özellikleriyle hızlı ısıtma özelliklerine kadar da mevcuttur. Yan duvarlarında kullanılan ise Silent Tech duvar özelliğidir. Silent Tech duvarlarımızda ise ses desibellerini bu esnada düşürmesini sağlayabiliyor. Silent Tech duvarlarımız sayesinde yıkamada elli üç, sıkmada ise bu yetmiş iki desibele geliyor. Şimdi kazan yapımıza baktığımız zaman tabii kazanımız sekiz kilo olmasına rağmen elmas görünümlü bir kazan özelliğine de sahiptir bu arada. Tabii burada dijital ekran ve programları takip edebilme ve zaman sürelerini görebilme imkanına kadar da var. Hatta dediğim gibi konfor olarak baktığımız zaman sıfır ile on dokuz saate kadar erteleme özellikleri, su taşma emniyet özellikleri, dengesiz yük kontrol özellikleri, su kesik ikaz özelliklerine kadar da mevcuttur. Tabii en çocuk kilidini de devreye almak istediğiniz zaman ise buradan üç saniye olarak basılı tuttuğunuz sürece çocuk kilidi şu anda devrede. İstediğiniz zaman da çocuk kilidini devreden daha üç saniye basılı tutarak devreden de çıkartabiliyorsunuz. on beş tane programımızda pamuklu yıkama iki saat on iki dakika kırk derece bin devir gibi, ekonomik genelde alınan bütün değerler bunda ekonomik kırk ve altmış derecede alınıyor bütün enerji sınıflarına ve su tüketimlerine kadar. iki saat otuz altı dakikada kırk derece ve bin devir, sentetik yıkama iki saat bir dakika gibi kırk derece bin devir ve hızlı yıkama istediğiniz zaman yirmi sekiz dakika, daha da düşük istediğiniz zaman on dört dakika için hızlı yıkamaya basabilirsiniz. Karma yıkamalarımız iki saat sıfır beş ve aynı şekilde sekiz yüz ve kırk derece gibi. Yünlü elde yıkamamız bir saat bin devir kırk derece gibi. Hassas bir saat on dokuz dakika ve kırk derece sekiz yüz devir. Hijyen özelliğimize baktığımız zaman üç saat yirmi beş dakika bin devir altmış derece. Gömlek programımız bir saat elli sekiz dakika altmış derece sekiz yüz devir. Leke özellikle Stain Pro denilen bu özelliğimize en yüksek derecede iki saat elli üç dakika bin devir altmış derece. Perde programımız kırk derece sekiz yüz devir iki saat sıfır beş gibi. Koyu renkli kot ürünleriniz ve koyu renkli ürünleriniz için iki saat yirmi sekiz dakika bin devir kırk derece gibi. Özellikle yorgan tek kişilik yıkama özelliğine sahiptir. Kesinlikle bunda çift kişilik yorgan atılmıyor arkadaşlar.
bir saat otuz üç dakika gibi bin devir kırk derece ve durulama özelliği on yedi dakika ve tahliye olarak sıkma pompa özelliğine kadar da bütün programları mevcut. Sıcaklık ayarlamak istediğiniz zaman bu arada istediğiniz gibi müdahale edebiliyorsunuz. Sıkma ayarlarını buradan dört yüz devirden ya da isterseniz iptal veya bin devir kadar. Ön yıkama özellikle istediğiniz zaman veya hızlı yıkama istediğiniz zaman veya ekstra çocuk kilidi istediğiniz zaman üç saniye basılı tuttuğunuz zaman şu anda direkt çocuk kilidi özelliğine girdi. Çıkartmak istediğiniz zaman ise buradan direkt çıkartabiliyorsunuz. İlave su, başlatma ve bekletme zaten genel olarak zaten kapak, yıkama, sıkma bitti ve kırışıklık önleme özelliklerine kadar var. Buradaki özelliğimiz ise çalışanlar için özellikle bakın saat sürelerini belirliyor. sıfır ile on dokuz saate kadar direkt erteleme imkanı yapabiliyor. Yani eve gelmenize yakın yıkamayı tamamen bitirmiş olabiliyor. seksen bir çift sıfır M T modelimizin enerji tüketimi C sınıfına geliyor arkadaşlar. Buradaki kullanımlarda elektrik tüketimine baktığımız zaman altmış iki kilovat'a geliyor, yüz kullanım üzerinden yapılmış. Kilogram olarak baktığımız zaman ise sekiz kilo, kullanılan ekonomik programda üç saat otuz sekiz dakikada yıkama özelliği, kırk bir litre su tüketimi olduğunu, yetmiş iki desibel ses desibelinin olduğunu, C sınıfı da sıkma performansının olduğudur.